Rafadan Tayfa evleniyor sunar.
Al bismillah.
A few moments later.
Hayat roketi.
Ananı arvadını bu ne lan?
200 lira Allah utandırmasın.
10 lira veriyorum, sen de ödeşeceğiz abi.
Baklava. Ah hayri ah.
Sizden son olarak evet diyerek mission completed yapmanız gerek, artık bittik ya. Sayın Sevim Bilgin, Mert Yıldız'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ki siz Mert Yıldız Allah'ın emiri.
Ne diyor bu?
Yahu ben ne diyorum Basri Bey senin.
Evet.
Al bismillah.
Çiçek nereye kayboldu?
Midemde.
Şimdi yemek zamanı. Selamün aleyküm Recep, gel birleşip tüm yemekleri hatta restoranı yiyek.
Tamam.